Zikri espri mi yaptı?
<clears throat> Nasıl başlayalım bölümü bilemedim.
Vay! Kardeşim! Ne haber Gözde?
Merhaba.
Merhaba mı desek ya?
Kanalıma hoş geldiniz.
Zikri hoş geldin. Vay!
Bu arada
Orhan kardeşim, Anıl kardeşim.
Ha.
O zaman
Tuna Bey 50 lira yollamış. Başka dünyalar yeni evin hayırlı olsun. Sağlıklı, mutlulukla güle güle otur inşallah. Teşekkür ederim inşallah.
Abi emaneti koy ya. Aynen.
Şu Ciddiyetimizle takılalım yani.
Hey, hey, hey!
Batuhan'cığım.
Vay kardeşim.
Yok yok yeni.
Ha.
Ne yaptın?
Garip garip şeyler.
Ne yaptın?
Yedin ha. Vururum şimdi.
Şunu abi şöyle bir...
Vay!
Oo, hadi.
Karako.
Bakalım bize neler yedireceksin.
Şimdi Yaren'cim.
Ben yemek yemeye gideceğim. Midem şu an boş. Bana zarar verme, tamam mı?
Yaren o kadar tanımıyorum. Aldım evi abi. Ev mev almadım oğlum amına koyayım. Ev kiraladım, yarın kiralayacağım. Sözleşmeyi yarın yapacağım.
Biliyorsun ki biz uzun zamandır hep lezzetli yemeklere tepki verdik.
Evet.
Hatırlarsın o böcek yediğimiz, acı sos yediğimiz, kıvrandığımız zamanları, o güzel zamanları hatırlıyorsun.
He.
Şimdi yine o tarz bir bölümümüz var. Ben çok mutluyum. Seviyorum yani, sen de seversin. Yürü bakayım ya.
Ne yiyeceğiz ne?
Yediğinize bin pişman edecek yemeklere tepki bölümümüze hoş geldiniz efendim.
En azından artık bunu açıkça söylüyorsun. Önceden bunu da söylemiyordun.
Şöyle
Red Captain 100 lira yollamış. Dün Ecem'in yayınına gelerek Ecem'i de bizleri de çok mutlu ettin. Umarım hep bu mütevaziliğinle kalırsın. Kral adamsın. İyi yayınlar, kolay gelsin. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Gerçekten çok enteresan yiyeceklerimiz var. Çok sağlıklı bu arada.
Ne demek, her zaman.
Hepsi birbirinden sağlıklı.
Ah! Kalbim soldu. <laughs> Çok kötü oldu.
Elim biraz ağır da.
Kusura bakma ama yani.
Kendimi dövdüm az önce.
Burak şuradan bir şey hareket ediyordu. Siyah siyah ödüm koptu. Aa.
İlkiyle başlıyoruz efendim.
Hadi abi başlayalım.
İlkinin adı Vegemite.
Efendim?
Mediamart. Vegemite.
Ay bu şey mi ya? Abi bu iğrenç bir şey ya. <laughs> Ben bunu biliyorum galiba.
Biliyor musun bunu?
Evet.
Ne? Kabından belli. Arı.
Bu ne abi?
Bak üzerinde bir not yazıyor. Diyor ki bundan nefret etmeyeceksiniz, bunu seveceksiniz diyor.
Yeast extract.
Aa, şeker oranı çok az. Ve karbonhidrat yok içinde. Oha! Protein oranıyla lif oranı çok yüksek.
Ya bunu işte böyle şey falan diye yediriyorlardı bana çocukken. Sağlıklı falan böyle ilaç falan, nefret ediyordum ben bundan gerçekten. İğrenç bir şeydi.
Oğlum ben hiç böyle bir ürün bilmiyorum ya.
Açıyorum. Abo.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Ya balık yemi gibi kokuyor.
Bu koku bana çok tanıdık.
Tanıdık geliyor evet. Pekmezi andırıyor biraz.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Pekmeze benziyor.
Malt özü bira yapıyorum ya. Bira böyle
Bravo.
<laughs> Adam bira yapıyormuş lan.
kokuyor işte zaten.
Aynen öyle abi. Şimdi hemen bilgisi verelim. Arpa ve buğday ekstraktı ve bira mayası ekstraktı ile yapılan kıvamı yoğun Avustralya'ya özgü bir marmelat bu. Genellikle kahvaltılarda tüketilen bir marmelat. B vitamini açısından çok zenginmiş. Şöyle abi, tabii bunu biz bu şekilde yemeyeceğiz. Baktığında özel bir sunum ile efendim.
Ekmekle yiyeceğiz. Oo, teşekkür ediyorum efendim.
Şöyle getiriyorum.
Çok kibarsınız.
Buyurun.
Aa güzel.
Sürmüş lan.
Oo. Oo, çok koymuşsun oğlum. Bu bu kadar koyulacak bir şey değil. Buna böyle çok çok az koyuyorlar.
Vay, şaşırttı beni.
Bak bundan hakikaten keyif alabiliriz. Büyüğü al al.
Al birini
Arkadaşlar kızarmış ekmek. <laughs> Kızarmış ekmek üzerine tereyağı.
Böyle ekmeğin, taze ekmeğin içini, en hamur kısmını alacaksın. Nutella'ya böyle sokacaksın kaşığı. Bak bıçak değil kaşıkla. O böyle tombik böyle üstünde tepeleme. Onu böyle buraya sürteceksin. Niye yiyeceksin?
Üzerine de bu marmelatı sürdük.
Sen şu tepsiyi al önüne.
Oo, bir dakika lan.
Yo.
Oğlum koktuğu gibi değilmiş.
Ne yapıyorsun?
Burak. Beni sever.
Ne?
Beni sever.
Oğlum tatlı olması lazımdı bunun.
Çok tuzlu lan bu.
Evet.
Oo.
Kötü ya. Kötü abi, yemeyin bu yani.
Ben bunu yerim.
Yer misin?
Ama çok tuzlu. Bunun üstüne reçel falan sürersek anca tolere edebilir.
Oğlum buna sen mi tuz koydun?
Hayır.
Bak, Tuz oranı biraz daha azaltılırsa güzel gider.
Kendisi güzel. Oğlum biraz daha mı?
Ama şu an çok tuzlu zeytin ezmesi gibi.
Oğlum petrol sürmüş gibi ekmeğin üzerine lan.
Adamın rengi attı.
Petrol mü?
Su versene ya. Ben bu kadar kötü olacağını tahmin etmedim. Bir de marmelat deyince tatlı bir şey bekliyordum. Ben hepsini yemesem olur mu?
<laughs> Olur tabii canım, manyak.
Kusacak.
Hiç sevmem.
Abi her saniye farklı bir tat geliyor.
Ya lan gerçekten midemi kaldırdın yani.
<laughs> Çok kötü.
Böyle ilk başta güzel, sonra çok kötü ama yani. Bu kadar
Yedin bitirdin yarım kilo zaten. Twitch'ten kesitler sayfası olarak seni çok seviyoruz abim, yayınlar. 30 lira yollamış.
Burak çok kötü. Niye böyle bir şey dedim ki ben şu an?
Eyvallah.
Çünkü yedikten sonra pişman eden yiyecek işte. Pişman
Oğlum kıza Baturay deyip durmayın ya.
Mu şu an?
Yok yok.
Oğlum sen niye gaza geldin lan böyle?
Oo. Oğlum adam gerçekten aç demek. Ben bunu yapamam yani kendime.
Gerçekten ekmeğin üstüne sürüp mü yiyorlar? Oğlum konuştukça...
Tabii tabii.
Wow.
E ne oldu, yiyordun sen, dur bakayım.
Çok.
Wow. Oh.
Çok, çok merak ettim
Çok kötü.
Mesela
tadını ya.
Bir an
Kötü değil de çok tuzlu.
Abi
lezzet.
evet.
Oo, aşağıda bir sürü şey var. Salmiakki, Marmite,
0,25 bile değil.
İki o da ekmeğin hatırına.
Kurika.
Bir 5 vereyim şimdi.
Ne kaç puan vereyim bilmiyorum. 3 puan veriyorum.
3 mü? 3 puan verdik. Sıradakine geçiyoruz.
o da faydalı olduğu için yani hani bu mesela çocuğuna versen çocuğun sana baba demez.
Tabii canım.
Ya bu arada benim babam da çocukken habire tahin pekmez ki şu an çok severim. Nutella'nın içini boşaltıp tahin pekmez koyuyordu abi. O ilk hevesle gidip aa Nutella varmış deyip içinden öyle diye alıp uğradığım şoku asla unutamıyorum yani. Çocukluk dramam gibi bir şey. Yıllarca o yüzden tahin pekmez yiyemedim. Neymiş efendim, sağlıklıymış. Ya ver Nutella'dan bir kaşık, arkadan ondan da ver yani. Ya abi 200 IQ falan değil. Bak ömrüm boyunca soğudum ondan ben mesela. Babarayane buradan sevgiler.
Afiyet olsun.
Bu ne?
Bırakın. Bu ne? Kara üzüm habbesi.
Abi rengi bu renk olan bir şeyden nasıl hayır gelebilir ki zaten?
Abisinin gülü şeker o ya, şeker.
Abisinin gülü.
Galiba biliyorum bunu.
At jelibonu bu.
<laughs> Galiba biliyorum bunun tadını ben ya.
Çikolataya benziyor.
O anason.
Meyan kökü.
Meyan kökü karbonat.
Karbonat.
Şey, yaş yuvata esprisi yaptım.
Ha.
Ne antin kunti şeyler buluyorsun Burak ha?
Ya.
Bunun adı salmiakki.
Which is?
Oyuna geçebilirsin rica etsem. Tabii Gökay'cığım, bekle hemen. Alt F4 oyun. Oğlum bir sallan.
Which is şöyle, bu önündeki tuzlu bir meyan kökü.
Geçeceğiz.
Yeter artık tuz.
1930'larda Finlandiya, Norveç, Danimarka, İsveç ve Hollanda'da pastil olarak üretilmiş.
Pastil.
Finlandiya'nın geleneksel şekerlemesi olarak biliniyor efendim
Pastil. Geleneksel şekerleme.
Allah Allah.
kendisi.
Şekerleme.
Vodka, çikolata, dondurma ve eti tatlandırmak için de kullanılıyormuş bu özüt. Can sen de isteyip bunu hepsini ağzına atıyorsun, şeker gibi yiyorsun abi. Parça parça değil. Bunun tadı öyle gelir yani. Tamam.
Kardeş payı. At tamam.
Atmıyorsun ki ben bu.
Aslan sen ne yapıyorsun aynısını yapacağım.
Allah belanı versin. Yutkunmak istemiyorum.
<laughs> Ben ne oldu anlamadım şu an.
Yutkun anlayacaksın.
<laughs>
Tükürük olur tükürük.
Yıkayayım mı?
Aa, ben yedim ama meyan kökü çok kötü tadı var.
At hepsini çiğne gitsin ya.
Abi iğrenç tadı var ya.
Ya sen Ahmet Botan Çebi değil misin oğlum?
Atıyorum ulan.
Oo. Oo.
Rakı var bunun içinde ya.
Ulan şeker diyorsunuz, şekerli olsun.
Rakı var bunun içinde ne ya?
Tuz niye var? Tuz tadı almıyor musun?
Çok azalıyorum da geçti şu an tuz.
Bana da başka şeyler girmeye başladı.
Bana böcekleri anımsattı. Kötü hissettim şu an.
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum biliyor musun? Hala tadını almadım. Yakınmayacağım.
Ben burnumu hala şey.
Ya bilmiyoruz ki tadlarını. Böyle tükürdü.
Abi evet ya, evet ya, o tat geldi yine ya. İğrenç bir tadı var ya.
Çok mu kötü?
Evet çok. Ve dişime yapıştı, çıkmıyor.
İğrenç bir şey. Pastil gibi ama.
Ne oluyor oğlum?
Pastil gibi.
Hayır, aa, baka sarıyor iyice.
Ya
Kötü şey versene ya.
Dayanabilirim ama dayanmak istemiyorum. Tükürebilir miyim?
Yani.
Bir puan veriyorum.
Gömdüler bunu.
Abi yeter artık.
<laughs> Yeter artık kavanozdan getirme.
Arpa, buğday, yulaf, çavdar içerir.
Oğlum yedik ya.
Havuç, soğan.
Bu daha farklı.
Maya ekstratı sosu. Abi niye?
Tam tattıkları yere geliyorum.
Vejeteryan
Onu getirdim ben.
Aynı.
Ya Burak ya bak kusacağız.
Şey.
Diye bir bilgi var.
Bir şey değil.
Geçiyor. Ben hiç anlayamıyorum yani. Allah Allah.
Söyleyeyim mi?
Gaz yaptım merak etme.
Fark ettik abi. Hep beraber fark ettik onu.
Ben İngiltere'ye gittim. Kimsenin böyle bir şey yediğini görmedim.
<laughs> Ağzına sokmadan daha iğrendim.
Öbüründen daha mı kötü, daha mı iyi?
Oğlum çok komik adam soldaki ya.
Çok kötü abi, çok kötü. Ya ben sevmedim bunu abi. Bunu sevmedim hala getiriyorsun. Bir o kutusundan getiriyorsun, bir bu kutusundan
Böyle bir profesör endamı var ama içinde bir psikopatlık yatıyor gibi. O dil atışından anladım onu.
getiriyorsun ya.
Ha, ne gerek var işte ya.
Bunun aynısı.
Ha, enteresan.
Bu aşırı kötü değil. Öbürü o kadar kötüydü ki şu an bu o kadar kötü gelmiyor.
Bu daha tuzlu lan. Oo! Çok tuzlu. Ya.
Yesene hadi.
<laughs>
Bu çok kötü.
Yut bari.
Bu çok kötü.
Bu aç kim ya? He?
Yutkundukça daha kötü.
Kızlar daha çok etkileniyor.
Benim gözlerim yaşardı.
Burak çok kötü.
Yemin ederim iştahım kaçtı ya. Yemin ederim yemek yiyesim yok ya. Bir süre boyunca.
Bak Okan ne olur oku diye 3 lira 3 lira bir şeyler yollayıp dosya TC diye bir yerden bana bir dosya yollamaya çalışıyorsun. Yani manyak mıyım ben?
Benziyor Vegemite'a.
İndireceğim herifi, bütün kartım martım, bir de anasını bir de hackleneceğiz ya.
Bu da iğrenç bir şey.
Bir abi bir.
Bir mi?
Midem kötü oldu Burak yani.
Gözde sesin ayıptır söylemesi erkek gibi çıkmaya başladı. Ne oluyor?
Midem çok ağzımda çünkü.
Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Hayır. Hayır.
Bunu da sevmedim.
Kaşık.
Fıstık.
Fıstık değildir o.
Ne?
Fıstık değildir o.
Bitkisiymiş. Değil.
Valla.
Vallahi değil.
Sana hiç güvenmiyorum ama.
Ben de seni seviyorum.
Yiyorum.
Yok oğlum, çocuk belki gerçekten tekst yollamıştır, bir şey yollamıştır da açmam yani.
Acı mı çok?
Onun riskine niye gireyim?
Vallahi.
Korkanın çocuğu olmaz kanki, kaybedecek bir şeyimiz yok.
Benim de canım çekti.
Bu ne oğlum? Çok acı lan.
Oh, what? Aman tanrım.
Acı
Aman tanrım.
Acı canım, wasabi.
Bu ne kadar kötü bir tat böyle.
Ha.
Allah Allah erkek. Oğlum nasıl bir ters tepki bu ya?
Çökmüş be. İyi. O kadar büyük yemeyeyim de.
Wasabi şey herhalde. Soslu wasabi mi bu?
Bir yere bulaştırmazsan.
Oo. Güzel.
Beğendin mi lan?
İlk başta ısırdığınız anda, ağzınızda parçalanmaya başladığı anda wasabi tadı geliyor.
Ee?
Şu an acısı gelmeye başladı. Şu an fena gelmeye başladı. Boğazım <laughs> fena yanıyor şu an.
Yani ilk başta
Ya bunlar boş işler kardeşim. <clears throat> 500 bin Scoville yalanıyla sunulan bir tane acı sos var. Onu deneyin.
Canın yanıyor. O kadar acı ki.
Harbiden Burak'tan yedirsen herkese. Ama o Orkun'un bize verdiğinden yedirsene bir sıra sıra.
Sonra ama hemen düzeliyor. İçindeki fıstık geliyor ve yumuşuyor falan. Ama hani karman çorban bir şey çıkıyor.
Oh, öbür acılar gibi bir an saatlerce çekeceğim sandım.
Hadi
Altıma sıçtım biliyor musun?
Oo. Acı senin ben bilinçaltının ağzına sıçmışım acı Yani.
Oo. Tamam.
Ne? Abi Orkun son videoda itiraf etti o acının 500 bin olmadığını. Hadi lan. Hangi videosunda?
Efendim Ne Oluyor Ya kanalından Fırat'la
Ya yeter, şunu çıkarma artık ya. Bütün Türkiye'ye yedirdin ya.
Ceyda, biz artık elimiz ayağımız alıştı. Her merhaba dediğimize bir acıyla.
Aa, merhaba demedin ki.
Merhaba.
Herkese merhaba ben Orkun demeyecek misin? Ben onu izlemeye gelmiştim.
<laughs> Bu giriş acımız bu arada. Bu 500 bin Scoville civarında. Bu Eminönü'nden alınmış vatandaş acısı.
Ben Antepliyim ben.
Vatandaş acısı.
Niye kürdanla veriyor bunu? Niye kürdanla veriyor bize, tatlı kaşığıyla yedirdi?
Ben ne yapayım?
Emcükle.
Ne yapayım dedi. Burnunun içine sok, benzin yansın.
Sana vermiyorum.
Bana hiç verme.
Ne oldu?
Exatlon'ları izlemiştik ya.
Evet gerçekten kötü bu ya.
Ya biz
Devam edip kimde sıra? Sizde.
6.20.
Çabi'den ve Cantuğ ve ekibinden full özür diliyorum abi. En son hangi restorana gittiniz? Ben Tuğkan'dan, Çabi'den ve Cantuğ ve ekibinden full özür diliyorum abi. Bu bile berbatmış. 6 milyonu ben unuttum ya. Hatırlamıyorum yani hissini. Açabilir.
Heh. Ya. Gördünüz mü? Boşa konuşmuyoruz oğlum. 6 milyon değildi o. Bu 20 milyon. Ki kürdanla yiyorlar.
Ororo.
Ororo sushi.
Sen niye açmadın ya?
Ben diyorum o 500 binliği biz yedik, öldük. Arkadan 6 milyonluğu verdi millete. Hiç tınlamadı bile kimse. Ya 20 milyon değildir de işte <laughs> bence o 500 bin değildi, onu söylüyorum. Kaç milyonunu bilemem.
Hemen geçiyor. Hemen geçiyorsa yiyip dayanabilirim ben buna.
Yani güzel.
Fena değil.
Güzel ya, acısı tat veriyor yani.
Wasabi güzeldir ya.
Bu 3 puan
Bu ne bu? Bu ne peyniri bu? Cenabet peyniri mi? Yok lan, camembert peyniri.
2, 4, 5.
5,
Direkt Anıl'ın önüne.
Geriliyorum. Saçma sapan bir şey çıkarsa yemem böcek falan bu arada, kusura bakma yani. Ha bunu lan, peynir. Oğlum ben peyniri çok severim. Sen manyak mısın? Yanlış olama yanlış şey diyorsun şu an.
İyi, bu görüntüsü en azından çok
Peynir diye umut ediyorum.
Aynen öyle.
İnşallah Peynirdir. Bu
Ne demiş biri? Size yanlışlıkla 6 milyonu kaşıkla vermiş, 500 bini kürdanla, öyle anladım ben. Bize 6 milyonu kaşıkla vermiş, 500 bini kürdanla.
Ayak kokan peynirlerden mi?
Şimdi Yarencim, bunun adı yanlış telaffuz edebilirim ama camembert.
Ya neyse abi o Bu, koskocaman bir sır bu arkadaşlar.
Camembert.
Peynir Abi bu.
Çözemeyeceğiz.
Bu peynir Fransa'nın kuzeyinde 18. yüzyılın sonlarından itibaren üretilmeye başlanmış eski bir peynir yani. Ve kötü kokusuyla nam salmış. Yediğinde de ağızda kötü bir koku, kötü bir tat bıraktığına göre
koku değil bu. Kötü bir koku değil kesinlikle. Buna katılmıyorum.
Bayağı iyi.
Yo, normal kokuyor. Şarap var mı?
<laughs> Kötü kokusu ile meşhur bir peynirmiş efendim bu.
Canımın içi, ben bunu elimle yiyeceğim, kusura bakma, bu kırılıyor.
Tamam canımın içi. Kokla bakalım onu.
Ben çok seviyorum peyniri. Bayağı en sevdiğim peynirlerden.
Ben de peyniri çok severim bu arada.
Ama böyle bir kaşar peyniri havası var gibi.
Eski kaşar gibi bir şeydir bu ya. Mis gibidir abi o.
Normal dümdüz peynir.
Kokuyor mu?
Böyle eski kaşarı alacağım böyle kalın dilimle. Taze ekmeğin içinin arasına koyacaksın. Yok pardon, çıtır ekmeğin arasına koyacaksın. Ben eski kaşarlara domates çok yakıştırıyorum. Domates, böyle biraz da tuz atacağım onun üzerine. Hoş diye yiyeceksin. Gene canım çekti.
Bir geri alttan alttan böyle. Yani böyle sanki anladın mı? Geziniyor etrafımda şu anda.
Herkes sevmez domatesle peyniri birlikte de ben çok seviyorum. Beyaz peynirde de domatesi çok seviyorum. Hatta bizim bakkal usulü, bak bakkalların yaptığı sandviçler vardır, bilir misiniz? Bakkal sandviçi denir ona. Kilo alırsın buraya. <laughs> Çok da ya. O böyle 5 liralık bakkal sandviçleri vardı eskiden, böyle işte inşaatlarda falan, çevrede böyle bir apartmanda inşaat varsa onlara da yaparlardı. Kardeşim fırından yeni gelmiş ekmek. İçine peynir, biber, bak ki biber sevmem ben. Biber, domates, böyle büyük domates, salkım domates. Ona bir de tuzu abanırlardı böyle. Salatalık da koyar. Bir de salam ama ne deniyordu lan ona? Tombik salam, böyle bu kadar satılırdı onlar. Dışı jelatinli. Bir de içine ondan koyardı. Söyler şimdi. Macar salam da böyle bir adı vardı onun. Her okul arasına gidip bizim İsmail abi ondan yaptırdım. 5 lira.
İyi iyi.
Oo.
Peynir.
Ben bu peynirden, bu peynir kazanır ya.
Allah'a aldım.
Bugün uzun zaman sonra gerçekten özlemişim.
Bacon ha, bacon amına bacon. Böyle bakkal sandviçi de bacon. Baton. <laughs> Bacon dedi ya. Oo, bana gene şey maili gelmiş. 1 milyon dolar kazandınız. Neredesin Holmes? Hadi oyun bitireceğiz da. Baton salam. Baton salam. Heh, aynen. Baton salam işte bundan. Markası belli olmayan bakkal salamı. Fıçık fıçık fıçık. Hatta araba yanında kırmızı jelatini kalır bazen. Yersin böyle dişinden çıkar. Ha amına koyayım jelatini kalmış. Ya atarsın. Bir de çocukluğumun en sağlam peyniri. Bu biraz daha böyle yurt dışından gelirdi bize. Dayımlar mayımlar Almanya'dan geldiğinde. Sonra Türkiye'ye de geldi onlar. O ben isim hafızam gitmiş benim ya. Böyle kırmızı Adını unuttum. Dışı böyle plastik gibi. Çekersin böyle onu sökersin. İçinden peynir çıkar. Eski kaşar gibi. Cheddar değil, cheddar değil. Kemal hoş geldin. Dur. Kırmızı kaplı peynir. Elbet böyle aratan vardır. Ahan da buldum. İşte bu. Babybel. Bu var ya. Ay bundan gelirdi. Böyle daha Türkiye'de yoktu bunlardan, getirirlerdi. Açar açar ısıra ısıra yersin bunu. Bak böyle açılıyor bu. Bak bulursanız yiyin. Peynir sevenler. Küçüktüm bunu yerken abi. <laughs> Evet ben de küçüktüm kardeşim. Müthiş bir şey ya. Bunu nereden alırız ya? Var mıdır? Vardır. Bir yerden alayım, canım çekti. Abi yanlış anlama. Felaket.